Ressam Levent Oyluçtarhan'ın Bodrum'da açılan ilk kişisel sergisi izleyicileri semboller ve canlı renklerle dolu fantastik bir dünyaya davet ediyor. Milta Marina Osmanlı Tersanesi Kaymakamlık Sanat Galerisi'nde açılan ressam Levent Oyluçtarhan'ın Düş Gezgini adlı sergisinde on altı çalışma sanatseverlerin beğenisine sunuldu. Sanatçının sergideki rengarenk resimleri izleyenleri geçmişten geleceğe taşıyarak farklı boyutları aralıyor. Çocukluğundan beri düşlerin farklı bir dünya olduğunu ifade eden Oyluçtarhan, Kent Haber'e yaptığı açıklamada şunları söyledi.
E, serinin adı Düş Gezgini. Yani e, düşlerin farklı bir dünya olduğuna, bir gerçeklik olduğuna inanırım çocukluğumdan beri. O yüzden e, bu e, farklı bir e, alternatif bir dünya aslında. E, resimlerim biraz fantastik, farklı bir e, dünyaya farklı bir bakış açısı, e, pencere açıyor diyeyim artık. E, çok katmanlı resimler, e, canlı renkler arasında izlediğim fonlar var. E, aslında biraz da izleyicinin tanımlamasına olanak sağlayan resimler bunlar.
Serinin adı Düş Gezgini. Çocukluğumdan beri düşlerin farklı bir dünya olduğuna, bir gerçeklik olduğuna inanırım. Resimlerin fantastik bir bakış açısıyla alternatif bir dünyaya pencere açıyor. Çok katmanlı resimlerde canlı renkler arasında fonlar var. Aslında izleyicinin tanımlamasını olanak sağlayan resimler bunlar. Sergi sekiz Ekim'e kadar ziyarete açık olacak.